Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Bimaş'a bakacağız. Altınay Savunma, Aselsan ve Limak Doğu Anadolu Çimento hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlara geçelim. Borsa İstanbul 184 puanlık bir tepki yükselişi yaptı. 8838 puanla kapanış yaptık arkadaşlar. Dünkü videomuzda konuştuğumuz neydi? Açılışla birlikte 8745'in üstüne atma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Yoksa aşağıda 8150 puan bizi bekliyor demiştim. Açılışla birlikte yukarı doğru tepki bulduk. Fakat daha önceki bulmuş olduğumuz yukarı yönlü tepkilerin akabinde her yukarı tepkisinde bir kademe daha aşağı indi. Her yukarı tepkisinde bir kademe daha aşağı çektiler bizi. Kademe kademe şurada aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli olan burada yarın 8745'in üzerinde kalmayı sürdürebilmek arkadaşlar. Buradaki yukarı yapmış olduğu hareketle birlikte bir kademe daha aşağı çekerse bizim için kötü olur. O yüzden öncelikle hedefimiz 8745'in üzerinde yerimizi koruyabilmek olacak canlarım, ciğerlerim. Şöyle bakıldığımızda geçtiğimiz hafta pazartesi ve cuma günü bize aşağı dökmüşlerdi. Hafta başıyla hafta sonu ortada salı, çarşamba, perşembe günleri yeşillenmişti Borsa İstanbul cılız bir vaziyette. Şu anda baktığımızda da benzer bir hareketlilik oluyor arkadaşlar. Pazartesi günü aşağı döktüler. Salı günü cılız bir yeşillenme hareketliliği var. Salı, çarşamba da aynı cılızlıkta yukarı doğru yönünü yapıp cuma günü aşağı çekecekler mi? Bunu da gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Bazen algoritmanın hareketliliği benzer hareketler gösterebiliyor hafta bazında. Şimdi öncelikle hedefimiz 8745'in üstünde kalma mücadelesi olacak yarın. Bimaş'la başlayalım. %3.31 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Hisse başına 14 lira 75 kuruşluk bir performanstı. 460,5 lira ile kapanış yaptı arkadaşlar. Zaten Bimaş'ta 460,5'ta bir direnç noktamız vardı. Geldi tam o direnç noktasının üzerinde kapanışa gitti arkadaşlar. Yarın burayı tekrar kırmaya deneyeceğiz. Yukarı yönlü iki kez üstüne iğne uzatsa da arkadaşlar tekrar yeniden altına çekilip tam üzerinde kapanış yaptı. Yarınki hedef noktamız burası olacak. 460,5'u açılışla birlikte yukarı kırıp yeniden şuradaki yatay pozisyonumuza dönme mücadelesi vereceğiz Bimaş'ta. Uzmanların sene sonu hedef fiyatı 790 lira idi. Bakalım ulaşabilecek mi oraya kadar? Şimdilik arkadaşlar dediğim gibi Borsa İstanbul'da bir canlılık, bir hareketlilik beklentisi içerisinde olacağız ki kağıtlarımız yukarı doğru performans göstersin. Şimdilik yarın şuradaki yatay pozisyona dönme mücadelesi vereceğiz Bimaş'ta arkadaşlar. Altınay Savunma %0.47 oranında bir yükseliş performansı gösterdi arkadaşlar. Son fiyatını 86 lira 30 kuruşa getirdi. Aselsan'la kıyasladığımızda Aselsan arkadaşlar %1.30 oranında bir yükseliş yaptı. Ve Altınay Savunma 40 kuruşluk bir yükseliş yaparken hisse başına Aselsan 75 kuruşluk bir yükseliş yaptı. Ve 58.35'e getirdi fiyatını. Bunun ikisini bir gözetliyorum arkadaşlar. Aselsan sanki dedim geçen gün aradaki fiyat farkını kapatacak gibi görülüyor arkadaşlar dediğimde bana tepki gösterenler oldu yorumlarda ama ben yine de yakından takip ediyorum. Kağıtlar aşağı doğru süzüldüğünde, dökülme yaptığında Aselsan daha az dökülüyor. Altınay biraz daha fazla dökülüyor. Yukarı doğru yeşillendiklerinde de yine arkadaşlar Aselsan daha fazla tepki gösteriyor. Altınay'ın tepkisi biraz daha zayıf kalıyor. Yani bu şeyle göstermiş olduğu hem aşağı hem yukarı göstermiş olduğu tepkilerde daha iyi tepki veriyor açıkçası Aselsan. Son 4-5 gündür bunu gözlemliyorum. İkisini kıyaslıyorum. 4-5 gündür Aselsan'ın performansı biraz daha iyi görülüyor arkadaşlar. Aradaki fiyat farkını kapatabilecek mi diye ikisini gün gün kıyaslayacağız arkadaşlar. Sanki bana Aselsan aradaki fiyat farkını kapatacak gibi görülüyor arkadaşlar. Bugün de Altınay Savunma 40 kuruşluk, Aselsan 75 kuruşluk hisse başına yükseliş performansı gösterdi. Altınay Savunmayla şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Yatay pozisyonunu koruma çabası gösteriyor arkadaşlar. 89 lira 80 kuruş yukarıda hedef noktamızdı. Defalarca kez burayı test etmesine rağmen bir türlü üzerine atmayı başaramadık arkadaşlar. Aşağıdaki destek noktasına da tam inmiyor ama yine de arkadaşlar bir şey üzerinden, bir kademe üzerinden üçüncü kez buradan da destek bulmayı başardı. 3 kez yukarıda dirençle karşılaştık. Aşağıda dip noktasında da 3 kez destek bulmayı başardı arkadaşlar. Destek bulup bir üfürük yukarı doğru hareket buldu. Yani yine hala yatay pozisyonumuzda olmak bana göre biraz pozitif diyebilirim arkadaşlar. Çünkü diğer kağıtlara nazaran Altınay Savunma yukarıda iyi, yani direnmeyi başarıyor arkadaşlar. Diğer kağıtlar gibi kendisini bozup da çok fazla böyle halka arz fiyatının oralara döktü birçok kağıt. Bunun yukarıda takılıyor olması bana göre iyi performans gösterdiği anlamına geliyor. 84 liranın altına düşmediğimiz sürece sıkıntı yok. Yukarıda 89.80 yine hedef noktamız olacak. Yatay pozisyonu korumaya devam ediyor Altınay Savunma. Aselsan %1.30 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 0.75 kuruşluk hisse başına bir performanstı. 58 lira 35 kuruşa getirdi arkadaşlar fiyatını. Aselsan'da baktığımızda şöyle yukarı doğru bir tepki var. Daha iyi bir tepkiydi bu. 59.45 yukarıda hedef noktası. Şurada küçük bir toba hareketi oluşturmuştuk kendisine. Acaba bunun etkisi olur mu arkadaşlar demiştik. Yukarı tepki buldu. Boşluk verdi. Geri indi. 57.25'ten destek bulup arkadaşlar yukarı doğru tepki aldı. 59.45 hedef noktamız olacak. Aselsan'da arkadaşlar yine dediğim gibi Altınay Savunma gibi bu da arkadaşlar yatay pozisyonu var. Bu yatay pozisyonu koruyarak gidiyor yan yan şimdilik. İlerleyen günlerde Borsa İstanbul toparladığında bu kağıtlarda yukarı tepki bulacaktır. Şimdilik yapacak çok fazla bir şey yok. Birazcık uzun yatırımcı gibi şey yapacağız. Pusuya yatacağız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hedef olarak 59.45'i gözetleyeceğiz Aselsan'da arkadaşlar.
Limak Doğu Anadolu Çimento %2.23 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 21 lira 08 kuruşa getirdi fiyatını arkadaşlar. Limak Çimento'nun performansı biraz iyiydi. Bu da arkadaşlar dip noktasını üçledi. Aşağıya gelmiş olduğu, destek bulmuş olduğu noktadan arkadaşlar bir kez daha destek bulup yukarı doğru tepki buldu. Şu düşen trend çizgisinin üzerine atmak olacak hedefimiz. Yukarıda yani hem 21 lira 52 kuruş hedef noktamız hem de şu düşen trend çizgisinin üzerine atmak olacak arkadaşlar hedefimiz. Yatay pozisyonunu bu da sürdürüyor diyebiliriz. Birçok kağıdımızda görüldüğü üzere yatay hareketlilik var arkadaşlar. Bunda da yatay hareketliliğini korumayı başardı. Yukarı doğru tepki bulup hedef olarak 21.52'yi gözetleyeceğiz. Burada 21.52'yi test edebilir arkadaşlar. Geçtiğimiz haftada dediğim gibi yani salı, çarşamba, perşembe günleri cılız da olsa Borsa İstanbul yeşil hareketlilik göstermişti. Burada da 21.52'yi bir kez daha test etme ihtimalimiz var. Şu düşen trendi yukarı atmaya çalışacağız. Limak Doğu Anadolu Çimento benim uzun vade hisselerimden bir tanesi biliyorsunuz arkadaşlar. Defalarca kez söyledim demirbaş hissem diye. Uzun süre elimde tutmayı düşündüğüm kağıtlardan biri. Kriz ortamında birçok şirket şey yapıyor, kötü etkileniyor arkadaşlar. Merkez Bankası'nın faiz indirimine gider ise şirketler biraz arkadaşlar rahat nefes alacaklardır. O yüzden diyorum bu ay Kasım ayında S&P'den not artışı, FED'den faiz indirimi gelebilir. Türkiye'den de küçük bir Merkez Bankası'ndan da küçük bir faiz indirimi gelir ise şirketlerin biraz daha rahat nefes almasına sebep olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak, hep birlikte bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi 21.52'yi gözeteceğiz. Limak Doğu Anadolu Çimento için arkadaşlar yukarı doğru tepki bulup şu yatay pozisyondan kurtulma mücadelesi göstereceğiz canlarım ciğerlerim. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikirlerimden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.